Yukarılarda uçaklar gökyüzünde süzülürken arkalarında beyaz izler bırakırlar. Uçaklar gözden kaybolduktan sonra bile uzun süre kalan bu izler hem hayranlık hem de korku kaynağı olmuştur. Bazıları bu izlerin göründükleri gibi olmadığına inanıyor. Onlara kimyasal izler diyorlar. Yukarıdan bizi zehirlemek için uğursuz bir planın kanıtı. Herhangi bir bilimsel temeli olmayan bu inanç, yanlış bilgi çağında hızla yayıldı. Havayı temizleme ve gerçeği kurgudan ayırma zamanı. Kimyasal iz komplo teorisinin kalıcılığı, yanlış bilginin gücünün çarpıcı bir hatırlatıcısıdır. Söylentilerin ışık hızında yayıldığı birbirine bağlı dünyamızda eleştirel düşünme her zamankinden daha önemli. Bizi yönlendirmesi için kanıtlara ve mantığa dayanarak gerçeği arayışımızda tetikte olmalıyız. Bu buhar izlerinin arkasındaki bilimi anlayarak mitleri ortadan kaldırabilir ve gezegenimizin karşı karşıya olduğu gerçek zorluklara odaklanabiliriz. Kimyasal iz teorisinin neden temelsiz olduğunu anlamak için, öncelikle bu beyaz izlerin gerçekte ne olduğunu anlamamız gerekir. Uçakların yoğunlaşma izleri. Yoğunlaşma izi, kısaca uçak izi, yüksek irtifalarda bir uçak veya roket tarafından havada oluşturulan görünür bir yoğunlaşmış su buharı çizgisidir. Uçak motorlarından çıkan sıcak, nemli egzoz, yüksek irtifalardaki soğuk, ince havayla karıştığında oluşurlar. Soğuk bir günde nefes verdiğinizi hayal edin. Nefesinizin görünür bir buluta dönüştüğünü görürsünüz. Uçak izleri de benzer şekilde oluşur. Uçağın motorlarından çıkan sıcak, nemli hava, yüksek irtifalardaki soğuk havayla karışır. Bu hızlı soğuma, su buharının küçük su damlacıkları veya buz kristalleri halinde yoğunlaşarak görünür bir iz oluşturmasına neden olur. Bu izler, atmosfer koşullarına bağlı olarak dakikalar hatta saatlerce kalabilir. Hatta yayılarak sirrus benzeri bir bulut örtüsü oluşturabilirler. Bilim camiası oy birliğiyle aynı fikirde, kimyasal izler yoktur. Çok sayıda kanıt, gökyüzünde gördüğümüz izlerin sadece uçakların yoğunlaşma izleri, yani havacılığın doğal bir yan ürünü olduğunu doğrulamaktadır. Çok sayıda çalışma, bu izlerin bileşimini analiz etmiş ve su buharı, buz kristalleri ve eser miktarda uçak motoru egzozundan başka bir şey bulamamıştır. iki bin on altı yılında atmosfer bilimcileriyle yapılan bir ankette, tek bir kişi bile gizli bir atmosferik püskürtme programının varlığına inanmadığını ortaya koymuştur.
Uzmanlar arasındaki bu ezici fikir birliği, kimyasal iz teorisi için herhangi bir bilimsel dayanağın olmadığının altını çiziyor. Teoriyi savunanların iddiaları, kanıta dayalı araştırmalarla defalarca çürütüldü. Yine de, kanıt olmamasına rağmen, komplo teorisi yanlış bilgi ve bilimsel kurumlara olan güvensizlikle beslenerek devam ediyor. Kimyasal iz komplo teorisi, on yıllardır ortalıkta dolaşmasına rağmen son yıllarda yeniden ortaya çıktı. Bu yeniden ortaya çıkış, siyasi kutuplaşmadaki artış ve sosyal medyada yanlış bilgilerin yayılmasıyla aynı zamana denk geliyor. İnternet, bilgi için güçlü bir araç olsa da, komplo teorilerinin gelişmesine ve daha geniş bir kitleye ulaşmasına olanak tanıyan bir üreme alanı haline de geldi. Endişe verici bir şekilde, kimyasal iz teorisi, devlet kurumlarına ve bilimsel uzmanlığa güvensizlik ekmeye çalışan siyasi aktörler tarafından giderek daha fazla benimseniyor. Bazı politikacılar ve medya mensupları, siyasi çıkarları için insanların korkularını sömürerek teoriyi kendi gündemlerini ilerletmek için bile kullandılar. Temelsiz bir teorinin siyasi amaçlarla manipüle edilmesi, meşru bilimsel araştırmalara olan kamu güvenini baltaladığı ve bilinçli karar almanın temelini aşındırdığı için derin endişe vericidir. Bölüm beş. Geomühendislik ayrı bir gerçeklik. Kimyasal iz komplo teorisi genellikle gerçek, ancak farklı bir bilimsel araştırma alanı olan geomühendislikle karıştırılır. Geomühendislik, iklim değişikliğiyle mücadele etmek için dünyanın iklim sistemine kasıtlı, büyük ölçekli müdahaleleri içerir. Geomühendislik araştırmaları devam ederken, şu anda hiçbir büyük ölçekli geomühendislik programının yürürlükte olmadığını vurgulamak çok önemlidir. Önerilen bir geomühendislik yöntemi olan güneş radyasyonu yönetimi, güneş ışığını yansıtmak ve küresel ısınmayı azaltmak için stratosfere yansıtıcı parçacıklar enjekte etmeyi içerir. Bununla birlikte güneş radyasyonu yönetimi, hava koşulları ve yağışlardaki bozulmalar gibi potansiyel istenmeyen sonuçlar nedeniyle oldukça tartışmalı olmaya devam etmektedir. En önemli ayrım, geomühendislik araştırmalarının açık ve şeffaf olması, bilimsel incelemeye ve kamuoyundaki tartışmalara tabi olmasıdır. Hayali kimyasal iz programının aksine gizli bir operasyon değildir. Bölüm altı. Hava durumunu değiştirme. Bulutları tohumlama. Kimyasal izler bir efsane olsa da, insanlar bulut tohumlama adı verilen bir işlemle hava modellerini sınırlı ölçüde etkileyebilirler. Bu teknik, yağışı teşvik etmek veya dolu oluşumunu bastırmak için bulutlara gümüş iyodür gibi maddelerin dağıtılmasını içerir. Bulut tohumlama, onlarca yıldır öncelikle tarımsal amaçlar ve kuraklık koşullarını hafifletmek için kullanılmaktadır.
Ancak, bulut tohumlamanın kapsamı sınırlıdır. Belirli alanlarda yağışı artırabilir ancak yoktan yağmur oluşturamaz veya daha büyük hava sistemlerini kontrol edemez. Bulut tohumlama operasyonları yereldir ve sıkı bir şekilde düzenlenir ve etkinlikleri hala devam eden araştırmaların konusudur. Bulut tohumlama, hava modellerini bir dereceye kadar etkileme yeteneğimizi gösterse de, kimyasal iz savunucularının hayal ettiği küresel, gizli operasyonlardan çok uzaktır. Bölüm yedi, Sosyal Etki, Bir Güvensizlik Bulutu. Kimyasal iz komplo teorisi, bilimsel dayanağı olmamasına rağmen, gerçek dünya sonuçlarına sahiptir. Bilimsel kurumlara ve uzmanlara olan güvensizliği körüklemiş, yanlış bilgilerin yayılmasına ve bilim insanlarının taciz edilmesine yol açmıştır. Özellikle iklim bilimcileri, iklim değişikliği konusundaki çalışmaları nedeniyle genellikle yanlış bir şekilde kimyasal iz komplosuyla ilişkilendirilerek çevrimiçi istismar ve tehditlerin hedefi haline geldiler. Bu taciz, bilimsel söylem üzerinde caydırıcı bir etkiye sahip olabilir ve araştırmacıları önemli çalışmaları sürdürmekten veya bulgularını kamuoyuna duyurmaktan caydırabilir. Dahası, kimyasal izleri çevreleyen yanlış bilgilerin yayılması, çok gerçek ve acil olan iklim değişikliği tehdidinden uzaklaştırır. Uydurulmuş bir konuya odaklanarak, dikkati ve kaynakları, gezegenimizin karşı karşıya olduğu gerçek zorlukları ele almaktan uzaklaştırıyoruz. Bölüm sekiz. Eleştirel düşünmenin önemi. Yanlış bilginin hızla yayıldığı bir çağda, eleştirel düşünme en güçlü savunmamızdır. Bilgiye, özellikle çevrimiçi bilgiye, sağlıklı bir şüphecilikle yaklaşmalıyız. Güvenilir kaynaklardan gelen bilgileri doğrulamak, uzmanlara danışmak ve sansasyonel iddialara veya duygusal çağrılara karşı dikkatli olmak çok önemlidir. Kendimize ve gelecek nesillere eleştirel düşünmeyi, kanıtları değerlendirmeyi ve saygılı diyaloga girmeyi öğretmeliyiz. Eleştirel düşünme, gerçeği kurgudan ayırt etmemizi, bilinçli kararlar almamızı ve daha rasyonel ve bilgili bir topluma katkıda bulunmamızı sağlar. Dijital çağın karmaşıklığını aşmanın ve gerçeğin temelsiz korkulara üstün gelmesini sağlamanın anahtarıdır. Bölüm dokuz, Sonuç, buhar izlerinin ötesine bakmak. Kimyasal iz komplo teorisi, açıkça yanlış olsa da değerli bir ders sunuyor. Bilimsel okuryazarlığın, eleştirel düşünmenin ve yanlış bilgiyle mücadele etme ihtiyacının önemini vurgular. Gökyüzünde gördüğümüz izler, uçakların yoğunlaşma izlerinden başka bir şey olmasa da, bu teorinin kalıcılığı, kirlilik, hükümet şeffaflığı ve gezegenimizin geleceği konusundaki daha derin toplumsal kaygıları ortaya koyuyor. Temelsiz korkuları körüklemek yerine dikkatimizi iklim değişikliği ve hava kirliliği gibi gerçek sorunlara odaklayalım.
Bilimsel araştırmaları destekleyelim, bilinçli tartışmalara katılalım ve herkes için daha son kam daha sağlıklı, daha sürdürülebilir bir gelecek yaratmak için birlikte çalışalım. Kanıta dayalı düşünceyi benimseyerek ve eleştirel sorgulamayı önemseyen bir toplumumu teşvik ederek, yanlış bilginin havasını temizleyebilir ve daha parlak bir geleceğin yolunu açabiliriz.